Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Ülkemizin sayılı güzelliklerinden birisini, Valla Kanyonunu tanıtıma alıyorum. Kanyon, Kastamonu ili Pınarbaşı ilçesinde yer almaktadır. Muratpaşa köyü içerisinde yer alan ve 3 katlı terası bulunan kanyonda muhteşem bir manzarayla göz göze geliniyor. Detaylıca incelemeye başlayalım şimdi. Devrekani Çayı'nın Küre Dağları'nın içerisinde yarattığı oyuklar ile oluşan Valla Kanyonu, Pınarbaşı ilçesine 26 kilometre uzaklıktaki Muratbaşı köyü yakınlarındadır. Devrekani Çayı ile Kanlıçay'ın kesiştiği noktada başlayan kanyon, Cide ilçesine doğru yaklaşık 10 kilometre uzaklığındadır. Kanyon 800-1200 metre arasındaki yüksekliklere ulaşmaktadır. Dünyanın en derin kanyonu sıralamasında ikinci sırada görülmektedir, gösterilmektedir. Fakat bu bilginin doğruluğu tartışma konusu. Çünkü dünyada birçok yerde var olan kanyonların yüksekliği bu kanyondan çok çok daha fazla. Dolayısıyla derinlik konusunda 1200 metreyi bulan Valla Kanyonu dünya sıralamasında epey geride yer almaktadır. Valla Kanyonu'na toplu taşıma ile gidilmemektedir. Pınarbaşı ilçesinden Ilıca istikametine giderken soldan kanyon tabelasını takip ederek gidebilirsiniz. Kanyon yolu genel olarak düzgün fakat yağmurlu, karlı havalarda çok önerilmemektedir. Bir tarafı uçurum noktasına bakan yolda dikkatli olmanızda fayda var. Aracınızı park edebileceğiniz uygun noktalar bulunmakta. Kanyon giriş ücreti veya park ücreti yok. Aracınızı kafeteryanın olduğu yere park ederek 1,5 kilometre toprak orman yolundan yürüyerek ulaşabilirsiniz. Ortalama 15 dakika sürmektedir. Pınarbaşı Belediyesi ve jandarma kanyonu ziyaret etmek isteyenlere yardımcı olmaktadır. Geçmişteki kazaların yaşanmaması açısından kanyona girmek isteyenlerin güvenlik güçleriyle irtibatlı olması tavsiye edilmektedir. Belediye tarafından yaptırılan 3 katlı seyir terasından manzarayı seyredebilir, fotoğraf çalışmaları yapabilirsiniz. Kanyonun uzunluğu, parkurunun zorluğu, duvarlarının yüksekliği geçişi tehlikeli hale getirmektedir. Uzman olmayanların ve teçhizatsız kişilerin geçmesi mümkün değildir. Kaybolma olayları ve ölümler olabilmektedir. Mutlaka rehber ile hareket edilmeli. Bu yer ile ilgili bilgileri ileten sevgili kuzenim Hikmet'e desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizlere de dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.